Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar World of Tanks oynayacağım. Bilmeyenler için söyleyeyim, World of Tanks oynaması ücretsiz olan bir oyun arkadaşlar. Bilgisayarlarınıza benim gibi indirip oynamak için videonun açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Ayrıca yeni başlayanlar için de güzel bir e, sürprizim var arkadaşlar. Daha önceki videomda da söylemiştim. Videonun açıklama kısmındaki linkten oyuna girip davetiye kodu yerine şu anda ekranda gördüğünüz gibi büyük harflerle TANKTASTIC yazarsanız, ki açıklama kısmına da yazdım, oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beş yüz altın, yedi günlük premium üyelik, e, bedava e, garaj, boş garaj slotu ve E, premium tank olan T yüz yirmi yediye sahip olacaksınız arkadaşlar. Ayrıca oyunda yılbaşı etkinlikleri var. E, on altı Aralık ile on altı Ocak tarihleri arasında oyuna girerseniz sizi sürpriz hediyeler bekliyor. Özellikle yüzde yüz indirimler, yani bedava tanklar var arkadaşlar. E, şu arkada gördüğünüz e, yeni yıl ağacı ve kardan adam, kardan tank daha doğrusu. Üzerine parçalar ekliyoruz. E, şu anda da benim eklediğim gibi ben bayağıdır oynadığım için e, görüyorsunuz parçaları tek tek ekliyorum. E, bunları ekledikçe belli kutular düşüyor arkadaşlar. Bu kutulardan da hediye e, tanklar da çıkıyor arkadaşlar. yüzde seksen, yüzde yüz indirimler. yüzde yüz demek bedava işte. Bedava e, tanklar e, hediye ediliyor. Bu şekilde etkinlikler var. Oyun oynuyorsanız bu tarihler arasında girmeyi sakın unutmayın derim. İsterseniz oynamaya başlayalım. on, dokuz, sekiz. Hazır mıyız gençler? Sizi pek bir hazır gördüm. <laughs> Üzerinde Türk bayrağı olsa da arkadaşlar e, Rus tankıyla, Valentin iki isimli Rus tankıyla savaşacağım. Aşıklar buluşacak. Selamlar, selamlar. Küçük bir tank. Hınzır. Nereden girip nereden çıkacağı belli olmuyor. Çöllük bir arazideyiz. E, bu arada oyuna arkadaşlar İsveç e, ulusu geldi. O tarafta da yeni tanklar var. Bakabilirsiniz. Ben henüz o teknoloji ağacını açmadım. İlerleyen günlerde farklı video hazırlarsam o tarafta da e, bir şeyler yapmaya çalışırım. Evet, hızlı hızlı bak, şuradan geçmek çok önemli. Geçebilirsem geçeceğim, geçemezsem geçemeyeceğim. <laughs> Acaba biri görür mü beni? <laughs> Yandan gördüm. Güzel, indirdiler. Şurada biri daha var yalnız. Allah, aksiyonun ortasına <laughs> dalıyoruz vallahi. Daha ilk. Aa, yukarıda da biri var.
Oğlum ben burada sıkıştım kaldım. Adamlar sağlı sollu her yerden geliyorlar. Tespit sayesinde de. Oğlum yukarıdan destekleyin lan. Yalnızım bak burada. Allah. Çok kötü bir atıştı. Adam bayağı bizim oraya kadar gitti. Deli Dumrul. Bak bir tane daha gitti. Lan. Oo! <laughs> Aldılar vallahi. Takım süper. Eyvallah kardeşlerim. Eyvallah. Ben... Lan.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Bence de bitirir de. Bizimki de bitmesin arada. <laughs> İndirin şunu, indirin. Yandan al- Allah yandan yiyeceğim. Yandan yandan mermi almamak lazım. Wow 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 wow.
Sürücü vuruldu. Hızlı gidemeyiz.
Vallahi sürücü vurulduysa yapacak bir şey yok. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Güzel. Kurtardık oğlum, öleceğim, kurtarın beni. Yardım edin, yukarıdan atış istiyorum. Takımın yarısı da gitmiş. Çıkacak mısın yukarı? Çıkacak mısın? Gelmek istiyorsan savaşırım. Allah, biri daha geliyor. Sus. Wow, yukarıdakini aldılar, süper. Oğlum çok heyecanlı ya. <laughs> Şu yukarıda biri daha olmasa çıkacağım da. Neyse, öleceksek ölelim bari. Bak işte yukarıda biri daha var. Wow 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 wow. Al işte yukarıdaki zorluyor ya. Kardeşim şunları indirin be. Bak bak bu yukarı çıkmaya çalışıyor da yukarıdan iyi top atışları var. Ve bu ağır zırhlı yani yukarıdaki. Ben ona zarar verebilmem için zırh delme mermisine geçmem lazım da bu da gelirse o zaman buna karşı bir şey yapamayacağız. Oğlum şunu bir yukarıdan ateşleyin ya, üfürükleyin. Hadi be.
Çizik bile atamadık.
Yapma ya. Bu hiç hoş değil. Bak biri daha yukarıyı zorluyor. Ah, aldılar, süper. Allah. Tam istediğim şey.
Yapacak bir şey yok. Sağlı sollu her yerden geldiler ve iki kişi kaldı. Neyse savaşı kazanacağız işte ise. <laughs> Kendi <laughs> kopuk uçurtma o bölgeye gittim. Bölgeyi ele geçiriyorlardı. Özellikle gitmek istedim. Neyse diğer savaşımıza geçelim. Şöyle bir bakalım bizimkiler ne yapıyorlar. Yani rahat alacağız ya. Rahatlıkla ilerliyorlar. Evet, beni destekleyen buydu zannediyorum. Sağ olsun. Şu an yukarıdakini de aldı. Evet, tek kişi kaldı. Ve savaşı kazanacağız. İstersek bir görelim savaşı kazanmamızı ya. O kadar savaştık. <laughs> Gençler zıplatıyor tankı. Lako dalmaz. Sen fazla bir yerlere dalmaz. Bak bak o da yukarıda. Ta nerede? Oğlum o tarafa değil lan. Yukarı bakacaksınız. Herif gözüktü. Neyse yere ele geçirmeye gidiyor ki gelsin diye. Zaten on dörde dokuz çok rahat kazanacağız. Güzel maçtı, eğlenceli maçtı. Aha benim de ölüm burada. Eyvallah arkadan vurdurduğun için. İttir ittir kardeşim. Yaşat beni. Beni yaşat. <laughs> Oğlum <laughs> benim patlak tankla oynuyor bu ya. Ne yapıyorsun oğlum? O adamı alacaksınız siz ya. Kaçarı yok. Enkırı nerede? Evet, bu onu kovalıyor zaten. Alacak, izleyelim. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Saklanamazsın ama patlayabilirsin. Nerede o? Yine bak yok oldu haritadan. Buralarda bir yerde işte. Adam güzel boyamış tankı. Üzerine de kuru kafa atmış. Aha. Dur. Dur. Şurada bir yerde. Alın artık onu ya. Güzel, bu indirdi. <laughs> Süper savaştı. Ellerinize sağlık demek istiyorum takıma. Benim yanımda gitti, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. <laughs> Zafer. Bu arada süslemelere, süslemeler geldi. Hemen görelim. Bayağı kutu açacağım. Güzeldi. Hemen diğer savaşa. Yürüyeyim. O zaman ben yürüyeyim. Yürü dediyse. <laughs> Bu sefer daha ormanlık bir arazideyiz arkadaşlar. Hunter yazdım üzerine. Avcı değil aslında, orta sınıf bir Amerikan tankı. Bakalım onunla neler yapabileceğiz. Bir yerler yanıyor. Savaş konsepti iyi yansıtılmış. Tren var. Da çok açık arazi. Şey, ne yapacağımız konusunda pek bir fikrim yok. <laughs> Herkes bir yerlere gidiyor da. Bilerek mi gidiyorlar yoksa bilmeden mi, onu da merak ediyorum. Ya şu taraf tehlikeli.
Ateşi hazır.
Güzel. yüzde iki, yüzde iki kaldı ve aldık. Süper. Süper. Şu kayalar beni...
Biraz daha mühimmat kaybettik ama en azından patlamadı.
Aynen. Patlamaması da bir şey diyorsun. Bence de. Bence de. Elemanı aldık, iyi. Oğlum burası fena ya. Adamlar şurada. Kayanın arkasında kaldım vallahi. Bak şu bayağı <laughs> kopuk uçurtma geziyor buralarda. Nereye kayboldu lan o? <laughs> Oğlum bir destek atın. Arkamda şu an bir tane zırhlı var ya. Oo. K M T iyi çekiyor. Seni var ya ben ucundan göreceğim ama. Hadi be. Kırmızı yanmasını beklemem gerekiyordu ya. Ya üstüyle geçiriyorlar yalnız. Üstte şu an dibimizde. Ben gitsem mi acaba? Gidersem açık hedef olacağım. Sen neredesin lan?
Paletimizi uçurdular.
Yapma ya, yapma ya.
Telsizciyi vurdular. Diğer araçların yakınında kal.
Güzel.
Paleti tamir ettik.
Eyvallah, eyvallah, süpersiniz.
Paleti tamir ettik. Devam edelim.
Devam edelim. Bak şunu aldılar. Şunu aldılar. Şu çok iyi. Seni bir görsem var ya. Seni bir görsem var ya. İyi, iyi. Tespit sayesinde işte ise puan alıyoruz. Orada ölü tankların arasında takılıyor ya. En mantıklısı aslında. Bölgeyi ele geçirme de susturdular. Zırhlıyı aldılar oradan. Ya sol taraftan çok açıktayım, farkındayım. Yapacak bir şey yok ama. Ha.
Hedefe ateşe hazırız. Güzel atış.
Oo.
Hedef nereye kayboldu?
Ben de bilmiyorum nereye kayboldu. Bir bilsem. Allah.
Çıkar kafayı. Arkadaş sağdan da atıyorlar, soldan da. Ben sana yürüyeceğim ama ya. Hadi be koçum, hadi be koçum. Ah, kaçtı be. Kaçan balık <laughs> büyük olur, kaçamayan ızgara. Wow, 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 wow.
Ateşe hazır. Hedef uzaklaştı.
Oğlum bunlar sol tarafa açık. Az kişi kaldık galiba yine ya. O yüzden böyle oluyor. Oha.
Hedef belirlendi.
Ben size belirlendi de.
Hedefi göremiyorum.
Önde bina var. Şuradan mı çeksem acaba? Al işte, nereden yedik?
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Arkadan geldiler ya. Of, neyse, güzel savaştı. Üstünlüğü yitirince sağlı sollu baskı en mantıklısı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman dostum. Evet arkadaşlar, son olarak da K M T ile oynayacağım. Kış geliyor, kış geliyor. Winter is coming dediler. Geldi. Şu an karlı bir bölgedeyiz. İstanbul'da da zaten bir iki gündür, e, kar yağışı var. Şimdi hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada biraz daha geriye çekilmek daha iyi bu K M T ile. Şu an dolduruyor. E, biraz hızlı yükleyen bir, e, kardeşimiz kendisi. Şöyle yukarıya çıksak mı acaba? Neyse şöyle bir bakalım biz. Evet, şu anda, e, haritadan görüyorsunuzdur, e, nerelere atış yapabileceğim. Yeşil noktalar benim gördüğüm noktalar. Neredesin? Evet, şu an bak kırmızı olduğu için şeyin arkasında kalıyor. Kayaların arkasında kalıyor. Diğer arkadaşlar nerede? Evet, buradalar. Mesela şuraya odaklanacağım. Bu noktalar toplandığında bir yere, ee, oraya atış yapıyoruz direkt. Hakan Han, kusura bakma, sana atış yapıyorum. Ee, normalde zırhlara ateş etmek daha mantıklı. Naçizane benim tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Tabii ki bir K M T uzmanı değilim. Şu noktaya gidecek galiba. Ee, evet. Napolyon geliyor, Napolyon.
Doldurdunuz mu çocuklar? Biraz daha beklemem gerekiyordu ama e, yok ettik.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Güzel bir atıştı. E, K M T'ler genelde uzun sürede doldururlar şeylerini. Bu arada arkadaşlar e, sabit durmamak lazım ve arkaya kaçmak çok daha mantıklı. Bakın mesela şu an T otuz yedi isimli arkadaş baskına geliyor zannımca. De o kadar hızlı da gidemiyoruz. Bu hiç iyi değil. Avlayacaklar <laughs> bizi. Ben birini avladım, o da beni avlayacak. Allah.
Hedef belirlendi. Hedef serbest.
Ho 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 ho! Benim almaya geldin sen. Benim almaya geldin sen. He? İki. <laughs> Arkadaş K M T'lerde gene ateş edince e, yerinizi değiştirmeniz lazım. Çünkü kolay hedefsiniz. Normalde tanklar sizi gelip çok rahat alabilirler. E, yakın atış uzmanı değiller çünkü uzağa atış için varlar. O yüzden gruptan ayrılmamanız lazım. E, sürüden ayrılanı kurt kapıyor çünkü. Şöyle bir bakalım bu taraflara. Evet. Sen. Burada mısın? Şuraya bir atış yapabilir miyiz? Yok, kırmızı zaten görmüyoruz. Şöyle şu yüzde yirmilerde zaten. Şunu bir görebilsek, görebilecek olsam. Evet, seni görüyorum yalnız. Sen görüş açımdasın. Biraz daha beklersen sana da atış yapacağım. Sakin sakin hareket edelim. Ya da seni mi bulursak acaba? Yok. Sende. Hadi be. Ho ho ho. Vallahi kıl payı kurtuldu da. Bu arada rahatız değil mi şu anda? Evet, rahatız. Evet, seni görebilirsem ben. Biraz daha hızlı doldurabilirsek. Biraz daha hızlı doldurabilirsek. sekiz, yedi, altı. Şuraya atış yapacağım direkt. Hadi be. Süperdi, süperdi. Çabuk doldurun çocuklar. Bak iki tane burada kısılı kalmış. Ee, şu anda rahatım. İyi bak, bizimki de geldi. Alacaklar onu ya. Yukarıdan ve aşağıdan geldiler. Diğerine de ben atış yapabilir miyim? Onlar mı alacak acaba? Şöyle yapalım da. dört, üç, iki, bir. Bakalım kime kısmetmiş o. <laughs> İyi de ben ateş ettim. Nasıl kıl payı kurtuldu? Başkası aldı herhalde. Neyse, iki tane tank indirdik zaten. Şöyle diğerlerine bakalım. Nerede bu gençler?
Tamam, bunda hali vahim ya. Birini takip ediyor ama indirecekler. Indira Gandhi. <laughs> Evet, bu da gitti. Sefere ne talihsiz başı var. Hani benim Recep'im Recep'im. Ee, sana bir tank vereceğim. Vereceğim. Almazsan. Burada bir tane K M T var arkadaşlar. Muhtemelen. Ee, nerededir diye düşünmek istiyorum. Şuralarda bir yerde. Bence tahminimce buradadır. Herkes onun için geliyor zaten. Evet, buraya atış yapamıyorum ben. Oo, sıkışmışlar. Oha. Oha. <laughs> Savaşa bak. K M T savaşı. İki kişi sık, üç kişiler burada hatta. Ben şu an görüş açımda değiller. Ee, şu an sadece savaşı izlemek için bakıyorum buraya. Alacağız. Evet, ikinci de gitti. Bakın normal tanklara karşı fazla güçleri yok. Oo, ama aldı onu. Şuralara bir atış atsam, evet onu da indirecekler ve neden yukarıya çekti o? Şuraya bir atış yapayım. Ama kazandık arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Yılbaşı etkinliklerini World of Tanks'ta kaçırmayın derim. Videonun açıklama kısmındaki linkten oyunu indirip siz de ücretsiz bir şekilde bilgisayarlarınızda ve Türkçe olarak ee, oynayabilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz e, süslemeler geldi bayağı. Görevler sonucu süsleme alıyorsunuz ve bunun karşısında size e, hediye kutuları geliyor. Bu süslemenin içinden de çok güzel hediyeler çıkıyor. Hatta bedava tanklar çıkıyor arkadaşlar. Ee, ilk defa üye oluyorsanız dediğim gibi davetiye kodu yerine TANKTASTIC yazmanız yeterli. Aşağıdaki linkten oyuna girerseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz e, kutucuğa da tıklayarak benim ilk çektiğim World of Tanks videomu izleyebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.